Cepkolik YouTube kanalında yeni bir inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte GoPro onu inceliyoruz. Toplu kutu açılışı yaptığımız videoda çantasından bahsetmiştim. İçeriğine de bakmıştık. E, fakat hızlıca bir tekrar göz gezdirmekte fayda var. Çantası e, oldukça şık bir çanta bu arada. Yani e, ekstra bir taşıma çantası almanıza gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü içinde e, kameralarınızı koyabileceğiniz fazla fazla alan mevcut. Hatta içindeki kutuları çıkardığınız zaman birden fazla kamerayı da çok rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Oldukça güzel bir kutu düzeni. Hemen size şöyle yakından göstereyim. Gayet şık bir çantası var. İçi de oldukça şık döşenmiş. Burada bir cebi var. Cebinin içinde e, kağıt parçaları yer alıyor. Öncelikle bu e, muhtemelen kullanma kılavuzu. Hemen şöyle hızlıca bir göz gezdirelim ve kamerasını e, nasıl güncelleyeceğimizi falan anlatıyor. Yararlı bir bilgi var mı diye düşünüyorum. Evet, bırakabiliriz. Bir adet de burada e, GoPro'nun sticker'ı çıkıyor. Yapıştırılır mı acaba bilmiyorum. Yani kullanan olur mu bilmiyorum ama gayet kalın bir kağıt. E, arkasında GoPro Quick uygulamasının e, indirebileceğiniz bir kare koda yer verilmiş. E, bu kare kod sayesinde hem App Store'dan hem de Google Play'den e, bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Bu uygulama e, sizin her şeyiniz arkadaşlar. Çünkü tüm güncellemelerinizi, kamera ayarlarınızı falan bu uygulama üzerinden yapabileceksiniz. İlk başta GoPro'nun yanındaki gelen aparatlardan başlamak istiyorum. Burada küçük bir göz var ve gözün içinden bir takım aparatlar çıkıyor. Bu aparatları GoPro'yu çıkarttıktan sonra göstereceğim nasıl takıldığını. Benim en çok beğendiğim aparat bu arkadaşlar. Bu nedir? Öncelikle bu bir yere sıkıştırabilmeniz için oldukça sert plastikten oluşan bir parça. Arka tarafında ise mıknatıs yer alıyor. Yani demire çok sert yapışıyor. İlla e, bunu sıkıştırmanıza gerek yok. Yani bir demirin üzerine e, bunu çok rahat koyabilirsiniz. Hatta e, demir var mı? Evet, şu tornavidanın ucu demir mesela. Şöyle göstereyim. Yani yaklaştırınca bile hemen kaldırıyor. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi bayağı sağlam. Yani bu tornavidanın küçük olmasından dolayı düşüyor. Ama güçlü bir mıknatısı var. Evet, bu aparatın altından iki adet e, bataryası çıkıyor. Şarj edilebilir batarya. Hemen altında ise bir ucu U S B tip A, diğer ucu U S B tip C şarj kablosu çıkıyor. Kabloyu da şimdi kenara alabiliriz. U S B tip C olması tabii ki sevindirici. Yani kablosu oldukça kısa. Siz başka şarj aletlerini kullanarak da şarj edebilirsiniz. Burada bir gözümüz daha var. Gözün içinden bir adet tripod çıkıyor. Yani tripod e, kalite olarak biraz e, böyle iyi gelmedi bana ama e, kullanılabilir. Gayet güzel bir tripod. E, yani hiç tripodunuz yoksa bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında kutudan başka hiçbir şey çıkmıyor. En son GoPro'muzu da yanımıza alalım ve çantasını kenara alalım. GoPro'ya gelmeden önce bu ilk başta gösterdiğim aparatın nasıl takıldığına bir bakalım isterseniz. GoPro'nun altında e, şöyle bir kısım var. Ve bu kısmı e, ince uzun kısımları buna geçiriyorsunuz. Hemen geçirdikten sonra şurada bir vidası var. Vidayı sıktınız. Şu aparatı da altında e, çift taraflı bant var bu aparatın. Bu aparata geçirdikten sonra bunu istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Yani kesinlikle düşmeyecektir. Ve çekimlerinizi de yapabilirsiniz. Şu an bu aparatı çıkartmaya gerek yok. İsterseniz tasarımından başlayabiliriz. Önceki modele göre bir tık daha büyümüş. Arka tarafında iki nokta yedi inçlik bir ekranı bulunuyor. Ön tarafında da bir ekran var. Yani dokuzdan önceki modellerde önde ekran olmaması, siz çekim yaparken acaba nereyi çekiyor, kamerada net gözüküyor muyum ya da kadraja sığıyor mu gösterdiğim ürün diye uğraşıyordunuz. Ama önde bir ekran yer alması sizin çektiğiniz işi de kolaylaştırıyor ve çekim kalitenizi de arttırıyor. Kameranın sol tarafında bir mod tuşu var. Burada mod tuşundan çekim kalitenizi değiştirebilirsiniz. F P S ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Birden fazla çekim modları var. Onların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kameranın sağ tarafında ise biraz sert açılan bir batarya hafızası var ve batarya hafızasının alt tarafında ise tip C girişi bulunuyor. Hemen yanında ise micro S D kart girişi bulunuyor. Öncelikle burayı açmışken bataryasını da hemen yerleştirelim. Buranın iyi kapatıldığına e, dikkat etmeniz gerekiyor. Hani sonuçta e, su geçirmez ama batarya girişinin olduğu yer e, açık kalırsa muhtemelen cihaz bozulabilir. O yüzden e, onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu aparatları hemen hızlıca kenara alayım ve e, GoPro ona daha yakından bakalım. Bataryayı taktıktan sonra cihazı açabilirsiniz. Asıl işlemler cihazı açtıktan sonra başlıyor. Cihazı açtığınızda GoPro Quick uygulamasının da açık olması gerekiyor ve GoPro Quick uygulamasından cihazı eşleştirmeniz gerekiyor. Ee, birkaç dakikanızı alabilir bu eşleştirme. Eşleştirdikten sonra öncelikle e, bir güncelleme var mı yok mu diye kontrol ediyor. Sonra kamera ayarlarını güncelliyor. Daha sonra uygulama size bazı sorular soruyor. İşte micro S D kartı takılı mı? Şarjı var mı? Bunlar mesela şu an micro S D kart içinde olmadığı için uygulamadan güncellemeleri yapamayabilirim. Yani tam olarak açtırmayabilir. O yüzden her şeyi tam olarak takın. Daha sonra telefonunuzdan bağlantıları kurun. Bağlantıyı kurduktan sonra zaten Quick Pro'dan e, istediğiniz her şeyi manuel olarak yapabiliyorsunuz. Tasarımından devam etmek istiyorum. Cihaz oldukça e, şık bir cihaz aslında. Burada önceki nesile göre değişen boyutu ve özellikleri dışında işte tasarımsal olarak değişen tek şey e, GoPro'nun sol alt kısmına bir amblem koyulması diyebilirim. Kamera açısı biraz daha büyümüş. E, onun dışında çok e, karizmatik duran bir cihaz. İsterseniz e, hızlıca donanım özelliklerine bakalım. Donanımsal kısmına geldiğimiz zaman önceki modellerin hepsinde bulunan G P bir işlemcisi e, bu modelde değişiyor. GoPro Hero onda G P iki işlemcisi var. E, oldukça güçlü bir işlemci. Diğer e, G P bire göre çok daha güçlü bir işlemci. E, önceki modellerde özellikle GoPro dokuzda e, G P bir işlemci artık yetersiz kalıyordu. Çünkü çok yüksek kalitede videolar çekiyordu. Cihaz çok ısınıyordu, performansı yavaşlıyordu. Ee, işte dokunmatik ekrana tıklıyordunuz ama açılması biraz süre oluyordu. Çok fazla eleştiri çekti. Yepyeni bir işlemci G P ikiye geçilmiş. Cihazın performansını çok etkileyecektir diye düşünüyorum. Daha güçlü bir işlemci, daha güçlü bir cihaz çıkıyor ortaya. Cihaz e, oldukça hafif. Taşırken çok fazla zorluk çekmeyeceksiniz. Yani cebe bile koyulabilir ağırlıkta. GoPro Hero on çekim kalitesi olarak bir önceki modele göre çığır açmış diyebiliriz. Neden? beş nokta üç K altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Onun dışında dört K otuz F P S, altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Hatta dört K yüz yirmi F P S video bile çekebiliyorsunuz. Yani dört K ağır çekim video çekebilme şansınız var. Öndeki kamerası ise yirmi üç megapiksel çözünürlükte fotoğraf çekebiliyor. Önceki modele göre farklı özelliklerden bir tanesi de bu. Bu kadar güzel videolar çekerken e, bu videoların çekim kalitesini destekleyen bazı özellikler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de HyperSmooth dört nokta sıfır. Sizin çektiğiniz videoların e, titremesini azaltan video sabitleme özelliği. Yani koşarak çektiğiniz videolarda bile e, titremeyi e, olabildiğince minimum hale getiriyor. Gerçekten önemli bir özellik. Çünkü sonuçta GoPro Hero on e, aksiyon kamerası ve e, aksiyon halindeyken kameranın titrememe olasılığı yok. Yani kaskınıza taktığınızı düşünün ya da kaykayla kayarken elinizde tuttuğunuzu düşünün. Koşarken video çektiğinizi düşünün. Yani burada HyperSmooth dört nokta sıfırın inanılmaz faydasını göreceksiniz. dört K yüz yirmi F P S ağır çekim video çekebildiğiniz gibi Full H D'de sekiz x yavaşlatılmış videolarda çekebiliyorsunuz. Zaten videonun sonunda bu kamera ile çektiğimiz bütün videoları, yavaşlatılmış videoları falan hepsini siz de göreceksiniz. Yani sadece size anlatmakla olmaz. Kamerayı sağlam bir testten geçireceğim ve çektiğim fotoğrafları, videoları, ağır çekim videoları videonun sonunda sizinle paylaşacağım. GoPro Hero on'la birlikte farklı bir sistem devreye soktu. Örneğin çektiğiniz bütün videoları otomatik olarak siz çekerken bir bulut sistemine aktarabiliyor. Yüksek kalitede çektiğiniz videoları hiçbir şekilde kalite kaybı yaşamadan bir bulut sisteminde depolayabiliyorsunuz. Tabii ki bu güzel sistemin aylık elli dolar gibi bir ücreti var. elli T L olsa muhtemelen herkes kullanırdı. Kur farkını hesaba kattığımız zaman muhtemelen Türkiye'de çok az kişi bu bulut sistemini kullanacak. Ama gerçekten tebrik etmek lazım. Çünkü bu kadar hızlı ve kalite kaybı yaşamadan tüm çektiğiniz videoları bir yerde depolaması gerçekten müthiş bir özellik. GoPro Hero'nun on metreye kadar su geçirmez özelliği bulunuyor. Yani suyun altında da rahat bir şekilde çekim yapabilme olanağınız var. Tabii ki daha derinlerde video çekmek isteyenler de vardır. O zaman şöyle bir aparat alarak bu cihazı daha korunaklı hale getirebilirsiniz. Yani böyle bir aparat alırsanız kesinlikle e, su cihaza değmeyecektir. Cihazın gerçekten çok güzel, çok kullanışlı çekim modları bulunuyor. Bunlardan e, birkaç tanesini size anlatmak istiyorum. Zaman ayarlı ve süreli çekim özellikleri bulunuyor. Zaman ayarlı çekim nedir? Örneğin yılbaşında havai fişek gösterilerini çekmek istiyorsunuz. E, ama o ara başka bir işle ilgilenmeniz de gerekiyor. Cihazı koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki saat sıfır sıfırdan sıfır sıfır beşe kadar çekim yapsın. Cihaz e, tam sizin ayarladığınız saatte çekime başlıyor ve tam ayarladığınız saatte yine çekimi durdurabiliyor. Videonuz durmadan ne kadar devam edeceğini yine belirleyebiliyorsunuz. Bu özelliklerin arasında benim en çok dikkatimi çeken Hindsight özelliği. E, Hindsight özelliğini ben detaylıca araştırdım ve gerçekten çok kullanışlı bir özellik. E, basit gibi gözükebilir ilk anlattığım zaman ama düşündüğünüz zaman müthiş bir özellik olduğunu siz de anlayacaksınız. Hindsight özelliğini size kısaca anlatayım. Örneğin bir futbol maçına gittiniz. Siz video çekmeye başladığınız andan bir otuz saniye önce bir pozisyon gelişti ve o pozisyonu keşke kaydetseydim diyorsunuz. Hindsight özelliği sayesinde hiç üzülmenize gerek kalmıyor. Çünkü siz başlat tuşuna basmadan öncesinde videoya çekmiş oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda siz videoyu durdurduktan bir otuz saniye sonra daha çekim yapmaya devam ediyor. Müthiş bir özellik. Yine bunlar gibi oldukça fazla çekim modu var. Ben en dikkat çeken noktalarına değinmek istedim. GoPro Hero on ile Full H D canlı yayın yapabiliyorsunuz. Bu canlı yayın yaparken HyperSmooth dört nokta sıfır da sizi desteklediği için pürüzsüz, e, kaliteli bir canlı yayın olanağınız var. Bunlara ek olarak e, yine en çok dikkatimi çeken bir özellikten bahsetmek istiyorum. GoPro Hero onu sesli komutlarla yönetebilme imkanınız da var. İngilizce, Korece, İspanyolca, Fransızca, Almanca, e, Portekizce gibi dilleri algılayabiliyor. Örneğin GoPro'yu aç, GoPro'yu kapat, e, video çek, fotoğraf çek gibi komutları vererek e, yönetebiliyorsunuz. Yani bu kamerayı e, sürekli yanınızda tutmanıza da gerek yok. Uzağa koyup e, GoPro'ya seslenip video çekmesini isteyebilirsiniz.
GoPro start recording.
GoPro stop recording.
Ee, oldukça güzel özellikleri bulunuyor. Bu kamerayı kullanmak için sabırsızlanıyorum. Zaten bu kamerayı inceleme çektiğimiz videoların kalitesini arttırabilmek için satın aldık ve gerçekten kalitesinin de artacağını düşünüyorum. Bu kadar güzel özellikleri var. Ee, bu kadar yüksek kalitede videolar çekebiliyor ama şarjı nasıl gidiyor diye hepiniz merak etmişsinizdir. bin yedi yüz miliamper bataryası bulunuyor. Lityum iyon şarj edilebilir piller sayesinde, e, siz daha uzun süreler çekim yapacaksınız, e, daha az pillerini değiştireceksiniz. Batarya süresi konusunda sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu kullanımınıza göre değişebilen süreler. O yüzden, e, genel olarak düşündüğünüz zaman batarya konusunda sizi rahatsız etmeyecektir. Çektiğim videoları ve fotoğrafları sizinle paylaşmak istiyorum. Kısa bir aradan sonra kapanış için tekrar görüşmek üzere. E, HyperSmooth, e, dört nokta sıfır şu an, e, devrede. Yani biraz koşar adımlarla yürüyorum. Çok fazla bir titreşim olacağını da, e, sanmıyorum. Şu an GoPro'nun mikrofonuyla duyuyorsunuz beni. E, harici ekstra bir harici ekstra bir mikrofon kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi HyperSmooth dört sıfırı kapattık. E, titremeleri şimdi daha rahat hissedebilirsiniz. Biraz koşacağım şu an yağmura karşı. Ee, bayağı bir titriyor olması lazım şu an. Hava da gerçekten çok kötü ya. Hafif koşar tempoyla ineceğim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı böyle, e, koşuyorum. Bütün titremeleri muhtemelen alıyorsunuzdur zaten. Tekrar merhaba. Sizin de gördüğünüz gibi çektiğim video ve fotoğrafların kalitesi ortada. Bu kalitenin üzerine çok fazla yorumda bulunmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Ama, e, genel bir değerlendirme yapacak olursak bu kamerayı satın alma amacımız de motorda giderken ya da bisiklet sürerken, koşarken, aksiyon halindeyken videolar çekebilmek değil. Tabii ki o amaçla da kullanacağız. Ama bizim asıl amacımız bu incelediğimiz videoları daha kaliteli bir hale getirmek. Bunun yanında küçük olması, e, taşınabilirliği çok kolay olması bizim, e, işimizi de kolaylaştırıyor. Kullanması oldukça keyifli bir cihaz. İncelemesi de aynı şekilde. Artık sık sık bu kamerayla çektiğimiz videoları siz de göreceksiniz. E, bir inceleme videosunun da sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte GoPro Hero onu inceledik. Bu ve bu gibi incelemelerimi beğeniyorsanız ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Cihaz hakkında sorularınız varsa, kullanılan aparatlar vesaire, çekim modları hakkında bize yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.